Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arzumun olduğu gibi yeni görüntülerle yeniden sizlerleyim. Her an sizler için çalışıyorum. Bugün de sizlere sevilen çiftten daha bir yeni keyifli paylaşım yapmak istedim. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve partneri en yakın arkadaşı Birce Akalay'dan gelen bu yeni paylaşımları sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoda yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.